Good day mates, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün KPSS Genel Kültür ve Güncel Bilgiler videosuyla karşınızdayım. Sizler için özel olarak oluşturduğum 6 bilgilik 13. videomuza başlayalım. 2019-2020 Türkiye Futbol Süper Ligi şampiyonu Başakşehir Futbol Kulübü. Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amreyev, Kazakistan Başbakan Danışmanı. Cumhurbaşkanlığı tarafından 2020 Vefa Ödülü Ahmet Haluk Dursun'a verildi. Türk Tarih Profesörü ve Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısıydı. 2019'da Van Erciş'te meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybetti. Polonya'da yapılan Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda pentatlon dünya şampiyonu olarak Türkiye'ye ilk altın madalya kazandıran sporcu Fatma Damla Altın. E-Devlet'in mimarı ve Cumhurbaşkanı yardımcılığı görevine atanan ilk kişi Fuat Oktay. Türkiye'nin WASP 52 kodlu yıldızına Anadolu, yörüngesindeki WASP 52b kodlu gezegenine de Göktürk ismi verildi. Bu yıldız ve öte gezegen Türkiye'den görülüyor ve dünyadan da 100 ülkeye bu yıldıza ve gezegene özel olarak isim verme hakkı tanındı. Türkiye'de bu yıldıza Anadolu ismini verdi. Görülebilen bu gezegene de Göktürk ismi verildi. Böylece 13. güncel videosunun sonuna geldik. Yeni bir temiz sayfayı bilgimizle doldurmak umuduyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.